Şey yapıyor, genleşiyor, binası yapıyor zaten. Bayılıyor gibi oluyor.
Kısımdan itibaren devam ediyor. Çatlak o tarafa doğru. Buradaki çatlaklar
Mesela şu ayrılmış mesela bak buradan bu
Evet.
bu şekilde gidiyor.
parmak girecek kadar bir şeyden ayrılmış.
Aşağı normalde temel sabit kalmış ama bura bayılmış.
Kaymış. Kaymış bu yani.
Evet.
Bura kaymış.
En az diyorum ya abi, şu temelin hizası on beş metre en az, en az. En az.
Daha da gidiyor.
En az.
Yani yetiş. Şu kısımda. Toprak düştü şimdi.
Bak bak.
Devamlı geliyor. Bu, bu gece burası biraz daha ürker. O, o yol da aşağıya iner.
Arada sırada da binada ben hissediyorum, yani komşular da hissediyor. Hafif böyle e, insanın tansiyon yukarı kalktığı zaman, otururken vaziyetten ayağa kalktığı zaman bir sarsıntı geçirir ya. O şekilde bir e, sarsıntı oluyor, ben hissediyorum. E, bu şekilde mağduriyetimizin giderilmesini e, arz ediyoruz. Akşam biz e, sabaha kadar apartman sakinleri olarak bire ikiye kadar dışarıdaydık. Çoğunlukla uyumadık. Bizzat ben bile hiç uyumadım. Eşim de uyumadı. E, yani şu anda uykudan da e, göz kapaklarım aşağıya düşecek gibi. Tedirginiz, endişeliyiz. Can güvenliğimiz yok.
Bu inşaat başladığından beri ev, te, toprakta kayma var. Bizim evin de herhalde te, temeli kaydı, bundan dolayı çatlaklar oluştu. Ee, biz e, bu inşaatı durdurmalarını istiyoruz. E, ilgililerin bir an önce el atıp e, daha fazla bir zarar vermeden binaya ve zararımızın da karşılanmasını istiyoruz inşaat sahibinden.
Aynen zor durumdayız yani. Gidecek yerimiz yok. Çocuklarımız okula gidiyor yani. Aynen burayı eştikten eştiklerinden dolayı oldu yani. Burayı eştiler böyle sürekli aşağı aşağı götürüyor. Sürekli de eşiyorlar, durdurmuyorlar. Habire eşiyorlar. Evet, bayağı bir yarıklar, şeyler, korkuyoruz yani.
Ee, ama bu mağduriyetlerin giderilmesini istiyoruz. Çok derin e, yarıklar oluştu bu e, çevrede, mahallede. İnşallah sesimiz duyulur.